İşlemedik. Başladık, servisle başladınız. Konu geldi buraya. Ben şimdi şunu söyleyeyim. Alanya'da bu gezi olaylarıyla, Alanya'da öğrencilerin geziye götürülme bahanesiyle toplanan 300 bin euronun nasıl öğrencilerin dolandırıldığı olayını gündeme getirdik.
Evet. Milli Eğitim.
Bunu da milletvekili, Antalya milletvekili gündeme getirdi. Mecliste soru önergesi verdi. Bizim gazetemizin ismini kullanarak ondan sonra araştırdık, doğruymuş dedi.
Evet.
Bak koskoca milletvekili, profesör, doktor, Deva milletvekili ama evet, şu anda ismi aklımda değil ve gündeme getirdi.
Kim o? Ne milletvekili? Deva Partisi. Evet. Evet.
Ama doğruları gündeme getirmek bazen iftira ile karşılaşabiliyorsun. Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürü vekil. Ya koskoca ilçe Milli Eğitim Müdürü gerçekten hiç yakıştıramadım.
Evet.
Şimdi biz iftira atıyor muyuz? Atmıyoruz. Benim yaptığım haberlerde iftira varsa kardeşim git yargıya git. Hemen yargı gereğini yapar zaten.
Evet.
Hilmi Şahin sen bana iftira atıyorsun diyorsan git yargıya, dava aç bana. Beni cezalandır. Öyle bir şey de yapmıyor. Ve geçen beni aradı biliyor musun? 1,5 saate yakın akşam aradı, konuştu. WhatsApp üzerinden arıyor. Özellikle söylüyorum, WhatsApp üzerinden arıyor beni. Ve benim Milli Eğitim'de, Milli Eğitim'e bağlı bazı kurumlarda çalışan bayanlarla ilişkim olduğunu söylüyor. Koskoca ilçe Milli Eğitim Müdürü ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah Allah. Şimdi duyuyorum ben de gerçekten şaşırdım.
Ya ben bak aslında söylemeyi düşünmüyordum. Şimdi olay gazetecilikten doğruları söylemeden geldi ya.
Valla şunu söyleyeyim bakın.
İftirayla da karşılaşabiliyoruz.
Yani iftiranın yakışanı var, yakışmayanı var. Ben Hilmi'yi tanırım, yapmaz ama şunu da söyleyeyim.
Ya velev ki ben bekar bir adamım.
Yok, bekar onu diyecektim. Lafı ağzımdan aldım, benden çok yaşayacaksın.
Yapabilirim. Onu da söyledim ona kendisine.
Valla sonuç itibariyle Hilmi Şahin birisiyle bir şey yaşıyorsa ki öyle bir şeye ben ihtimal vermiyorum ama bekar adam kardeşim.
Evet.
Artı bu kadınla erkek arasında seni ilgilendirmez. Yani bacın değilse, eşin değilse, anan değilse seni ilgilendirmez.
Ya kendisi şöyle bir şey sayın müdürüm, böyle bir şey varsa sana bağlı milli eğitim kurumlarında çalışan elemanlar bunlar.
Evet.
O bayanlara iftira atmaya utanmıyor musun dedim ya. Hadi beni geçtim. Ben dedim bekar bir adam, istediğimde yatar kalkar düşer kalkarım, sıkıntı yok. Öyle bir şey yok ama dedim kendi personeline iftira atmaya utanmıyor musun dedim ya. Öyle bir şey varsa da kardeşim sen koskoca vekil müdürsün. Milli Eğitim Müdürü de değil, vekil müdürü.
Soruşturma aç.
Personelini yüz kızartıcı suçtan at o zaman dedim. İhraç et. Zina suç değil diyor, atamıyorum. Ya bir de böyle bunun arkasına sığ. Ya böyle bir iftira şekli var mı ya? Yusuf neydi isminde bir Yusuf, ismi Yusuf ama Yusuf Yılmaz mı neyse. Yani gerçekten çok üzüldüm.
Üzülme, hiç üzülme.
Şuna üzüldüm. Kendi personeline iftira atan, yani sen öğrencilerin dolandırılmış, onu kurtaracağın yerde bana ne kardeşim diyorsun ve onu kapatmak için de kendi personeline şunlar şunlar bilgi veriyor.
Hilmi'nin uçkuruyla mı ilgileniyor?
Sen onlarla düşüp kalkıyor musun diyor.
Ya bu valla kusura bakmasın, Milli Eğitim'in dışında oluyorsa ki gerçekten böyle bir şey bence yoktur Hilmi. Oluyorsa Milli Eğitim Müdürünü ilgilendirme, sen namus bekçisi misin kardeşim? Sen kendi ailenin namusuna sahip çık, başkası ne yaparsa yapsın.
Hadi çarşı pazarı kapatma böyle adamları ya.
Ya gerçekten ya Alanya'da bunu koruyan, yani yanlış anlamasınlar ama Alanya siyasetinde vekil ilçe milli eğitim müdürünü böyle bir müdürün arkasında durup koruyan siyasetçilere de yazıklar olsun gerçekten.
Böyle utanmazları ya. Yani.
Yazıklar olsun. Tekrar kınıyorum buradan gerçekten.
Ya kimseyi ilgilendirmez.
Böyle bir abi milli eğitim gibi bak, milli eğitim gibi özellikle bak milli eğitim gibi bir kurumun başında duran bir müdür, vekil müdür iftira atıyor ya.
Kardeşim. Bak ben tahrik etme, ben ağır konuşmayayım, bu adamla da davalık olmak istemiyorum.
Kendi personeline iftira atıyor. Evet, evet.
Çekindiğimden değil yani, istemiyorum. Ya kardeşim böyle bir şey yok da varsa sen ancak personelin hakkında yüz kızartıcı şeyden işlem yaparsın.
Evet.
Bitti ya.
Ya benim Alanya'da gittiğim yer ev, evden adliye, adliyeden eve gidiyorum.
Hilmi'yi ne arıyorsun?
Yani bir yere de gitmiyorum.
Hayır benim anlamadığım seni niye arıyor ya?
İstesem de giderim kardeşim. Kime ne ya? Benim özel hayatım kime ne?
He. Yani sana ne? Yani sana giren çıkan yoksa sen işine bakacaksın kardeşim.
Allah. Ya sen yolsuzlukları nasıl kapattığını ve seni orada nasıl oturttuklarına bakacaksın Sayın Müdür.
He.
Öğrencileri 300 bin euro dolandıran bir milli vekil milli eğitimin başındasın. İzin verip yurt dışına gitmesine izin veren bir milli eğitim müdürüsün ve kaymak.
Paralar da geri ödenmemiş, çocuklar da gitmemiş.
Paralar da geri ödenmemiş. Firma sahibi tutuklanmış cezaevinde. Nasıl tutuklandığını bilmiyorum. Firma sahibi de cezaevine girmeden önce beni aradı. Dedi ben beraber miydik bir ara aradığında?
Hayır ben...
Ve şunu söyledi bana. Ben konuşursam milli eğitimde kimse koltuğunda oturamaz dedi bana. Ve bu vekil müdür de diyor ki sen para istemişsin diyor ya şeyden, firma sahibinden para istemişsin.
Dava aç.
İspat etsinler o zaman dedim, gitsinler.
Ha sen dava aç.
Ya neyini açacağım abi, adliyeden bıkmışım zaten. Git gel git gel. Yani gitsinler bana dava açsınlar, ben savunma yapayım. Sıkıntı yok.
Neyse boş ver, kapattı konuyu. İşte Milli Eğitim Müdürü, yani söylenecek çok şey var.
Ya bu konuşmamıza evet.
Hayır benim kızdığım ne biliyor musun? Bu Milli Eğitim Müdürü'nün kendisiyle ailesi ilgili bir şey değil. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Velev ki böyle bir şey varsa sen sivil bir vatandaşsın.
Evet.
Milli Eğitim Müdürü'nün senin yattığın kalktığın karıyla ne alakası var? Ha kendi personelinle sen okulda, hayır okulda yapıyorsan ya da halka açık mekanlarda gayri çirkin görüntüler veriyorsan ancak gider personel hakkında soruşturma açar.
Kendi personeline iftira atıyor. Evet.
Onu da nasıl açar? Kafasına göre açamaz. Videosu vardır, fotoğrafı vardır, görenler vardır. Açar. Ya Hilmi'ciğim bunlara takılma, boş ver.
Ben burada şunu da son evet.
Bunun sebebi ne biliyor musun?
Evet.
Bu işte makamlara gelirken liyakat yok ya.
Evet.
Liyakat yok ama sebebi bu.
Ben artı parantez bir de şunu eklemek istiyorum burada. Böyle bir ilçe milli eğitim müdürünü, Alanya'ya yakışmayan böyle bir ilçe milli eğitim müdürünü arkasında gezdiren Mevlüt Çavuşoğlu ve vali geldi geçen gün, valinin arkasında gözükebilmek için entrikalar düzenleyen bir milli eğitim müdürünü orada o koltukta tutan insanları da buradan resmen kınıyorum. Gerçekten kınıyorum. Öyle bir şahsı, böyle bir şahsı yakışmıyor.
Hayır, ben şuna kızdım. Ben yemin ederim bak bunu bilmiyordum. Şimdi söyledim.
Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yakışmıyor.
Hayır şimdi söyledim. Yani bu hiç ilgilendirmiyor.
Hiçbir şekilde.
Yani açıkçası beni böyle bir şey için ben evliyim. Beni Milli Eğitim Müdürü arasa ben ne derim biliyor musun? Kardeşim bak bu beni Allah'ı, beni, karımı ilgilendirir. Başka hiç kimse ilgilendirir. Ki sen bekarsın. Bu senle Allah arasındaki bir konu. Nokta. Başka konuya geçelim. Boş ver.
Ya bir de şu var. Tekrar şey yapayım. <clears throat> Beni bilgilendirecekse beni WhatsApp üzerinden aramasın. Beni resmi olarak bilgilendirsin. Diyorum ki Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bana açıklamanı yap, onu da yayınlayayım ben diyorum.
Resmi yazı yaz.
Yapmıyor. Niye? Kaçıyor.
Neyse boş ver ya.
Böyle bir sistem neyse ya aman hakikaten çözemeyiz.
Ya valla çözemeyiz yani. Bitmez.
Bu bitmiyor.
Bunlar bitmez.
Gerçekten bu tip insanlar bitmiyor.
Bitmez.
Kendi personeline iftira atan bir müdür olabilir mi ya?
Bitmez.
Böyle bir şey olabilir mi?
Kimmiş personel sordun mu?
Ya az çok tahmin edebiliyorum. Ömrümde bir defa da görmedim bayanları. İkisinde. İki tane bayanı kastediyor. Yani düşün ki ikisi de evli galiba. İkisi de evli olması lazım dediği bayanın. Ve bu insanlara öyle bir çirkef, ağza alınmayacak kelimeler söylüyor. İlçe milli ses kaydını al istersen diyor. Ne ses kaydı alacağım ben? Ses kaydı almak zaten biliyorsun kişisel verileri gittik 40 gün yattık geldik TCS'ini unutmuşuz birisinin diye. Şimdi bir daha mı gidip yatalım? Ve sesimi kaydet istersen diyor, alabilirsin. Ben dedim ses kaydetmem hiçbir zaman. Kendisiyle karıştırıyor beni. Kendisi alıyordur muhtemelen.
Yes. Neyse.
Neyse, canı sağ olsun.
Bak kafamız iyice dağıldı bunlar. Üzüldüm. Yani.
Bu hani şey olarak.